Ve düşünün. Tam bu konumda siyahlarla oyunu kazanan hamleyi bulabilecek misiniz? Krasenkow Nakamura'ya karşı fil çarpı F altı oynuyor ve Nakamura veziri saldırı altındayken vezirinden vazgeçmeyi düşünüyor. Vezir çarpı F iki çift ünlem, vezirini feda ediyor Nakamura. İşin ilginç yanı beyazın yakınlarında herhangi bir destek taşı olmamasına rağmen Nakamura'nın vezirden vazgeçmesi. Beyaz şah F iki alınca Nakamura fil C beş bir şah daha çekiyor ve şahın arkaya kaçmasını engelliyor. Şah F üç, kale F altı, bir şah daha, şah G dört, at E beş şah, şah G beş, beyaz şah kaçabilecek bir delik arıyor ancak siyah devam ediyor. Kale G altı şah, şah H beş ve F altı. F altı karesi bakın G beş karesi kontrol ettiği için kale H altı bir hamlede mat tehdidi var. Matı engelleyen tek hamle buradaki attan kurtulmak. Beyaz kale çarpı E beş oynamış. Siyah kale alır E beş alıyor ve şah H dörde oyunu bitiren muazzam hamle fil C sekiz çift ünlem. Artık beyaz şahın kaçabilecek hiçbir yer olmadığı için bir hamle sonra mat oluyor. Boğaziçi Satranç YouTube kanalından maçın tamamını izleyebilirsiniz.